Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün <laughs> Lesley oynayacağım. Dayı gelme artık. Karşımda mıymış acaba? <laughs> Evet, bugün Lesley oynayacağım. Çok şeyden, ilk pikten fena aldı.
Stands in my way.
Devamını yapıştırdılar. Bu kadar kitle kontrolü. Bana çok erişecek bir kahraman yok. Ben de arkadan rahat rahat toplarım, rahat rahat kasılırım diye bunu aldım.
For it.
Tabii erken oyunda dikkatli olmakta her zaman fayda var. Çok güçlü ama yine de problem olabilir. Şu an midde kimse gözükmüyor yalnız. Tamam, hepsi şeydiler. Öbür taraftalar. Kendi lan oğlum, şuna vur.
To live, I'll have to kill.
Çık bakalım. Çık meydana. Çık meydana turşu. Döveceğim seni. Kimse yok.
No one escapes my bullets.
Bayağı dövdük. Bayağı bayağı dövdük.
On my way. Stay back.
Ben de minyondan dayak yedim ya. Çık. Tamam. Ne kadar farm farkı var? 7 altın. Bayağı da varmış yani. Mükemmel bir fark. Haritaya bakmadım. Kim nerede ne yapıyor şu an bir fikrim yok. Ama kill falan çıktıysa aşağı taraftaydı en son fight. Şu an buraya kimsenin geldiğini sanmıyorum. Moskova'da base atmış. Hiç kimse gelmez. Turtle aşağıda. Buraya çullanacaklarını sanmıyorum ya. Oo. Bekle biraz baitleyeyim. Oo. Oradan da gelen var. Yerinde olsam Feni direkt aşağı koşarım. Taktik hatası. Teklersin bunu bu arada. Güzel. Güzel. Fredrin burada olabilir. Ama bence Red'i de alıyor olabilir. Red'den başladıysa eğer tabii ki bu durum olabilir.
Let's see one stand.
Güzel altın aldık. Epey de bir öne geçtim şu anda. Biraz geride beklemeliyim artık. Dediğim gibi rahat bir oyun oynayacağım çok belliydi zaten. Gelemezler.
Save your words.
Tek işi dışarıdan hasar vurmak olan bir kahramanı yanaşıp da hasar vuramazlar yani. Çıksana ortaya.
Repent now.
Birazcık şunun canını bir alalım. Bekle.
Fear is a lesson.
Güzel. Ölme. Yani şu an Moskova yapılacak hamleyi zaten yapıyoruz arkadaşlar. Hani karşı taraf bana önem vermiyor diye değil. Şu an pikimiz buna çok uygun, anladınız mı? Yani Fred'in mesela gelip beni kesemez. Lilia gelip beni kesemez. Ya anca yaşanacak şey ben burada hata yapacağım. İşte Ruby bir hareket yapacak öyle.
Back.
Başka mümkün değil kesmesi. Yani Fiske ulti falan atacak. Başka türlü beni kesemezler yani kolay kolay. Vur ona da. Tamam. Burada olduğunu biliyoruz artık. Kritiğim bitiyor. Artık bana gelmek isteyecekler bu arada. Onu da gözden kaçırmayalım.
Not for me.
O yüzden biraz geride bekleyeceğim. F Ruby. Anladım. Kimi burada? Franco'da fiske varsa eğer. Bak çime girmişler, gördün mü?
The debt must be paid.
Bana gelecekler yani belli.
Time for a showdown.
Güzel. Buradan hiçbir şey olmadı. Lan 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 lan. Feni burada olsa var ya ölecekler.
Live, then make them pay.
Tamam.
Let's shoot.
Moskova'dan ulti yiyip ölüyormuşum bir de. Neyse belayı üstümüze çekmeyelim. Bu arada ben fırtına çıkmayacaktım ki. Bitmeyen savaş çıkacaktım. Niye fırtına önerdin? Şu an satamayız da artık onları. Yapacak bir şey yok. Tamam.
Live.
Feni kaplumbağa aldı aslında. İyi de oldu ama şimdi hata 1. Franco buradayken çimden falan girip ya da ilk başta yukarıda pozisyonunu alıp Fiske ultiyle ADC'yi düşürebilir. Şu Franco ve Kaja oynayanlar Fiske ulti atmaya lütfen alışın arkadaşlar. Sorun 2. Feni burada olsaydı çok rahat kazanacaktık bu fight'ı yani. Çok fazla hasar attım.
No one escapes my bullets.
Yamulttum resmen hasarlarımla hep. Tam bitmesine doğru vurursak tepki veremez ve keseriz. Bu kadar basit. Hemen burayı itiyoruz.
Let's see who's the
Bekle burada. Burada bekle. Geleni keseriz ha. Haberin olsun.
I don't miss.
Kuleyi açayım.
Nothing breaks me.
Güzel. Çok iyi. <clears throat> Chris Efe kimdi? Fredrin 2-0 oynuyor. Vay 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 paşama bak. Abi açık var.
Time for a showdown.
Gidin açığı değerlendirin. Alo. Aç mıydı?
Aç mı de? Vur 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 vur. Güzel. Buff'ı var mı? Yok. Onu hasar vurabilir miyim? Aslında Fanny buna bir combo atsa bu yatacaktı aşağı. Ama buff'ı yokmuş çocuğun ya. Ben olsam ben de girmezdim büyük ihtimalle. Oo, bu hasar almış diyecekken. Tamam. Gel buraya Fanny şimdi.
Do not look back.
Gel bunu almaya. Turtle'ı al. Oğlum ya. Base atacağım. Bayağı vurduk.
Here is a lesson to be learned.
Of koçum benim ya. Aradan çıkarttı turşu. Tamam, o da düştü. Devam edebilir miyiz?
They asked for it.
Edemeyiz. Base atmam ve yukarı çıkmam lazım. Hiç riske atmayalım. Can çalma itemine çıkmış olmayacağım galiba şu anda ama yapacak bir şey yok. Birazcık daha garanti oynamalıyız. Ah be. Bir sürü gitti vallahi minyonlar orada. Görüş almak lazım.
Repent now.
Önce biraz dövelim. Ulti basmayacaktır.
Nothing stands in my way.
İşte abi tehlike zaten şu çar ya. Ona çok dikkat etmem lazım oyunun her yerinde. Kimde kalırsa kardeş.
Stay back.
Güzel. Güvende değilim. Hiçbir şekilde güvende değilim.
The debt must be paid.
Güzel. Galiba öldüm. Yapacak bir şeyim yok. Korkudan çık. Ya abi o itemi çıkmayacağım işte de. Vardır bir hikmet diyerek çıkacağım. Yapacak bir şey yok. Verip verip duruyor ya. Oynayın. Oynayın. 10 kere toptan attım demiş reis. Şimdi şu fırtınayı yapalım. Ondan sonra 2 umutsuzluk yapacağım. Son item zaten ya avcı darbesi yapacaktım ya şimdi 3 tane item var. O iki umutsuzluğun peşine kalan. Ya avcı darbesi ya yedi deniz, ama yedi denizi yapacaksam erkenden yapardım. Daha geçti yani, yapmaya gerek yok. Ya da fırtına. Çünkü hareketi, saldırı hızı yine bir şekilde iş yapıyor yani. Yapmıyor diyemezsin. Hiç güvende değil orası bu arada. Hiç değil. Niye böyle bir fight var orada şu anda? Vuralım şu arkadaşa biraz da. Bence Lord alabiliriz ya. Ama Fanny ölü. Önden gitsene sen. Işınlanım yok.
Nothing stands in my way.
Kes şunu. Ulan oğlum ya. Ben kestim, kill bunda kaldı. Vay arkadaş. Tamam, bu da bitti. Şimdi hasarın inanılmaz olmaya başlayacağı yerlere geliyoruz.
I don't miss.
Buradalar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben müsaadenizle artık Moskov'a baksana. Ne yapıyorsun orada acaba ya? Çakma paranoyak. Niye çakma diyorsun lan? Daha nasıl oynayayım yani? Bir tane hata yapmadım. Seni bulacağım oğlum demiş. Ok. <laughs> Ok kankam. Vurun orada. Vur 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 vur. Aman çaldırmayalım. Var mı kimse? Ya senin zaten burada olduğun o kadar belliydi ki.
The debt must be paid.
Nasıl tilt ediyorum? <laughs> Nasıl tilt ediyorum? Nasıl tilt oluyorlardır şu an var ya. Şu an kuduruyorlar, kuduruyorlar. Kuduruyorlar. <laughs> Abi suikastçın yok. XP'de bana ulaşacak kahramanın yok. Kim kesecek Lesley'i?
Not.
Yapışıyorlar ama yani mesafeyi alıyorum. Kesemezler ki. Çok zor. Yani çok ultra bir hamle yapmaları lazım cümbür cemaat. Devam edelim hemen buradan. De buradan bir şey çıkmaz.
No one escapes my bullet.
İşte bunun gibi bir ultra bir hamle mesela. Vuruyorum. Allah güzel kurtulduk ha. Çaktırmayın. Alma oğlum, canım az işte ya. Buradalar. Kesti mi? Kesti de. Güzel maç dönüyor yalnız. Fred'in iyi oynadığı için böyle.
The last.
Fred'in kötü oynasa çok daha kolay bitecek bir maç şu anda.
Repent. Now.
Vuruyorum hasarı. Arkadaşlar.
Tamam. Bu kadar hasar çıkartabilirim.
Live, then you will pay.
Kim yok? Lilia yok. Heh, o da orada. Yok, Moskova mu yokmuş? Moskova nerede? Moskov! O da orada. Arkadaşlar Lord'a kadar satmayalım. Lord'la rahat bitecek bir oyun diye düşünüyorum ama.
Stand back.
Rahat bitiririz. Hop! Umutsuzluğun biri bitti. Selamun aleyküm şimdi. Şimdi bir umutsuzluk daha hemen öner.
Nothing
Güzel. Bak bak bana nasıl tilt olmuş görüyor musun bak. <laughs> Biraz kudursun. Lord'a dön. Lord'a dön. Çok vurdu. Dön Lord'a. Gel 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 gel.
ask for it.
Şunu al önce. Blue lazım demiş. Blue alırız sana Blue da. Az önce orada fight vardı. Yani çaldırma imkanın olduğu için ben ona vuruş beklettim ve aldım. Güzel. Tamam. Hiç hatasız biterse şu oyun çok iyi olacak. Ben mi salayım? <laughs> Doğru bir tepki bence. Hak edilmiş bir tepki. Red alıyor. Teşekkür. Biraz tilt etmek lazım ya. Oğlum az önce anlatamadım derdim gerçi konuşamadığımız için ama. Buraya itiyorum. Bekletmenin mantığı yok. Umutsuzluk bitmeyecek. Yapacak bir şey yok.
Fear is a lesson to be learned.
Üstünde base atayım da. Şu 2. Şu 3. 4. Bitti. Mükemmeldi. Tek kelimeyle mükemmeldi yani. Bakalım hemen hasarımıza falan oyun sonu tablosuna. <clears throat> %35 hasarım net vardır da fazlasını bilmiyorum. %40 vurmuşum. Güzel. Bir el daha oynayacağım şimdi arkadaşlar.
One shot.
Vallahi bir sürü çar var karşıda. Nasıl kolay oynayacağız bilmiyorum. Kolay oynayamayacağız büyük ihtimalle. Vallahi kardeş dayağı da atsan ne yaparsan da yapsan onu alacağım. Hiç kurtuluşun yok. Hatta takasa girsem burayı kazanamaz mıyız acaba? Şimdi şey geliyor. Yeteneği geliyor ya.
Biraz daha döveyim. Feni gelir belki bunu keser. Feni için oynuyorum bu arada. Güzel. Rica ederim.
Better gear, better
Hep bahsediyorum ya videolarda. Tam da bundan bahsediyorum işte.
time.
Yani birisi eğer size yakınsa, yani o adamın gelmesini beklemek yerine o adama birazcık hasar vurun.
From the end of a journey.
Tamam mı? Adam da hani buraya geleceğini kafasına netleştirsin, gelsin direkt kessin. Yani sen canın az bir şekilde çıkarsın. Adam da gelir kili alır yani. Düşürmüş olursun koridorunu. Ha, öbür türlü o adamla aynı anda oynamak zorunda değilsiniz. Her zaman için konuşuyorum. Böyle yerlerde çok daha mantıklı.
Eye on the target.
Feni gelir bir tane vurur. Mis gibi alır gider yani şimdi bak. O adamın oyun sistemleri dağıldı şu anda. Nasıl gördün lan benim oraya gittiğimi? Ayakkabı yüzünden dayak yiyor şu anda benden.
No one's ever gone too far.
Oynayabiliriz. Ya, üzgünüm.
One shot.
Yapacak bir şey yok.
Nowhere to run.
1, 2, 3, 4.
Target on the move.
Alacaktım. Yani vurmanın bir mantığı yoktu. Haberin olsun. Neyse. <clears throat> Altında şu an hala çok öndeyim.
A new path unfolds.
Clint hasar çıkartamıyor. O da ayakkabıyı fiziksel yapmış da ben gerçek hasarı yapıştırdığım için çok da bir olayı yok. Yerinde olsam ayakkabıyı büyü direnci yapardım. Ya da ayakkabıyı yine büyü direnci yapar, üzerine çelik ayaklar falan çıkardım yani. Mantıklı değil.
Loyalty is my best
De şey biraz canımı sıkacak belli oldu yani Harley. Bana oynamaları lazım. Var mı gelen giden yok. Şöyle geride duralım biraz. Bir yandan da elim ultide dursun. Aa, güzel. Devam. Vur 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 vur. Abi soloda böyle oynamak en mantıklısı. Bir yere oynayacaksın koridoru. Bir yere özellikle kafayı takacaksın yani. Sonra o adamı sürekli oyundan düşüreceksin. Başka çaresi yok. Ben bu adamla burada birebir oynasam bu kadar üstünlük sağlama şansım yok. Mümkün değil. Oynar mı acaba buraya?
Nice try.
Vurma. <laughs> Aa, çok yakındaydı ya. Dodge'lama şansım yoktu. Direkt şak diye geçti içimden. O da öldü galiba. Birazcık kumar. Neyse daha iyi. Biraz öne geçsinler.
The master plan remains
Oraya oynayabilecek mi? Oynadı. Harley'de ulti yok. Rahat kesti hem de. Güzel. <clears throat> Hadi lan. Ama oynayamaz bu arada oraya. Bir kişi belki keser. Devamı gelmez. Güzel. Bu hala devam ediyor buradan. Hop. Hop. Salmadı. Problem yok. Değdi mi emin değilim. Ne yapıyorum burada? Oğlum. Nasıl oyun ya bu? Senin tek başına burada ne işin var? Ne alaka Allah aşkına ya? Ya mantık ne yani?
One shot, one kill.
Ne mantık ne yani? Xavier. Tam dayaklıksınız ha. Hakikaten tam dayaklıksınız yani. Lo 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 lo. Vur şuna. Ben savaşın bitmesine çok var.
Come a little.
İlk maç kadar eğlenceli olmadı. Çok destek verdiler bana ya.
Target locked.
Güzel.
No one outruns.
İlla çalmaya mı oynayalım yani aslanlar?
Dead before they knew me.
<laughs> Şimdi diyordur. Ya niye yaparsın bunu ya? Niye gelirsin ya? Ne alaka ya?
No one outruns my shot.
Hey.
Target.
Hey bro. İlla devam edecek yani buradan.
One shot.
Vur şunu. Hop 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 hop. Güzel.
No one's ever been too far.
Harley gelebilir. Aşağıdan aslında red'i var. Red'ini alıyordur diye düşünüyorum. Almış zaten, aşağı geçti şimdi oradan şapkayla gördüm. Bu taraflarda. Yo, yanlış görmüşüm. Aynen aynen. Salla bakalım. Paranoid.
Where did Harley go? Haven't seen her before.
Ona hasarımız yetmez bu arada. Benle beraber şu an kimseyi kesemezsiniz.
One shot, one kill.
Ulti yemeyek kafamıza ya. Öldü. Güzel. Çok belliydi yani. Arkana zaten gelecektik. Hiçbir şekilde kaçışın yoktu. Niye böyle bir şey yaptın?
Hero is here.
Ha? Şeye dikkat. Kufa. Nerelerde? Buralarda.
One shot, one kill.
Vuramadım. Devam hasar. Güzel.
One down.
Feni. Yeter mi? Ki yetti.
Down target.
<laughs> Lan hoşt. Kışt. Kim o? Ölür mü? Vurmayalım ya. Karaktersizlik yapmayak da o her türlü ölecek galiba.
Ölmedi.
I am neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Siz biraz vurun. Ben onu çalayım. Teşekkürler. Güzel hasarım kıvama geldi. Harley var ya, tam beni dızlıyordu orada. Az önce şu yukarıdayken. Görünmez olunca şeye gitti.
Not one shot.
Diğerine gitti ulti. Güzel hasar. Uf. Yamultuyorum. Ya Lesley iyi de koridoru çok güçsüz. Yani bu tarz bir baskıyı ben yeseydim ben Clint'ten daha da aşağıda olacaktım bu arada. Net yani. Bu. Güzel. Hala şeye çok dikkat etmek lazım. Lesley'e, Harley'e. Alıyor muyuz bunu?
You down.
La buraya gel. Oradan içeri sok. Çalarlar onu. Çalacak ki. Çalamadı.
Nowhere to run. No one's ever been too far.
Tamam. Alıyor muyuz Lord'u? Vur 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 vur. Vur bakalım. Aha. Bir de çalıyormuş.
Before they knew me.
Güzel. Tamam. Pençe atmak zor iş. Gerçekten zor iş. Böyle yüksek hasarları olan kahramanlar varken hele. Şimdi yukarı gidip minyon kesmem lazım da Harley'den korkuyorum. Bir önden gitsen de ben de baksam biri var mı yok mu?
Where did Harley go? Haven't seen him for a while.
Oo. Çok geç evlat. Yok mu kimse? Harley.
Target on the move.
Neredesin lan? Sonunda gözüktü. Canın yarısı gitti. Öldü. Çok kolaydı. <laughs> Gerçekten çok acınası bir ölümdü yani kardeş. Üzüldüm ya.
One shot, one kill.
Boom. Güzel. Gitti ona da. Harley doğacak. Takım oyununu çok iyi oynadı herkes ya. Ellerine kollarına sağlık. Harley'e bir ulti. <laughs> Çok kolay oldu. MVP galiba Fanny'de. Son bir kill daha çıkartsam. Bende kalma be adam.
Biraz eğlenelim diye uzatıyorum bu arada. Biter de yoksa çoktan da. Güzel.
No one outruns my
Ah be. Güzel. Yok mu bir tane daha? Ah be. Atabilirdim bu arada vahşi. Ama kalmadı. Ya Feni'de kaldı MVP ya da bende kaldı. Ama Feni hak etti yani. Feni'de kalsın. Ben koridorda onların ekmeğini yedim yani. Ellerine kollarına sağlık. Bu kadar çok gank atmasalardı MVP alamazdım. Hatta Feni değil şey alıyormuş. Kacı alıyormuş. Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.